Bugün AutoCAD programıyla atalet momenti hesaplanabilir mi? Bu sorunun cevabını öğreneceğiz. Daha önce genişliği B, eni B, yüksekliği H olan B H küp bölü on iki, B altı, H on iki olacak şekilde atalet momenti hesaplamamızı yapmıştık. Ee, ağırlık merkezi üzerindeki x eksenine göre I X üssü B H küp bölü on ikiden sekiz yüz altmış dört santimetre üzeri dört çıkmıştı. Ee, bu, bu şeklin e, I Y üzeri üs, I Y üssü e, atalet momenti ise H B küp bölü on ikiden iki yüz on altı santimetre üzeri dört çıkmıştı. Şimdi yapmamız gereken e, iki adet komut var arkadaşlar. Öncelikle bu şeklimiz e, bir region, yani bir bölge olması lazım. Öncelikle bunu sağlıyoruz. Reg yazıyoruz. Bakın region komutunu çalıştırıyoruz arkadaşlar. Region. Daha sonra objemizi seçiyoruz. Sağ tıklıyoruz. Şu an bu artık region oldu, bölge oldu. Şimdi bunu e, bizden atalet momentini e, değerini e, x üssü eksenine göre, yani ağırlık merkezine göre olanı istiyor. Yani bizim bunu önce bir ağırlık merkezini bulmamız lazım. Bunun için AutoCAD'den yardım alacağız. Şimdi bu objeyi e, AutoCAD'in kendi ağırlık merkezi olan, yani x, y sıfıra sıfır alacağım. Şuraya alacağım. Bunun için e, AutoCAD'in sıfıra sıfır noktasını yakalamam lazım. Bunun için bir L enter yapıyorum arkadaşlar. L enter yapıyorum. E, sıfır virgül sıfır dediğimde AutoCAD'i sıfır noktasından yakalamış oluyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde. sıfır virgül sıfırdan yakalamış oldum. Bu benim için referans noktam. Buradan e, tutacağım. E, sıfır virgül sıfırı tutmak için yaptım bunu. Şöyle kenara doğru attık bunu. Şurası benim için e, sıfır virgül sıfır. Şimdi gelelim e, region e, yapacağımız şekle. Şu fazlalıkları kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi tekrardan şimdi yapmam gereken region. Region komutunu verdim arkadaşlar. Seçtim, sağ tıkladım. Tek parça haline geldi bakın. Ee, bunu sıfıra sıfır noktasına taşımam lazım. Şu sol alt köşeden. Bakın arkadaşlar, şu şekilde taşıdım. Şimdi bunu taşıdık ama benden asıl ağırlık merkezindekini istiyor. Şu an ağırlık merkezi bilmediğim için önce AutoCAD'e ağırlık merkezini hesaplattıracağım. Bunun için mass prop. Mass prop arkadaşlar kütlesel özellikler, kütle özellikleri anlamına geliyor. Mass prop yapıp enter yaptığımda, objeyi seçtiğimde, sağ tıkladığımda bakın Bana bu cismin alanının yetmiş iki, çevresinin otuz altı, e, kutunun kenar koordinatlarını, dört köşenin koordinatını gösteriyor arkadaşlar. Ve kutunun, box'ın merkezini gösteriyor. Bakın ne? X üç, Y altı. Zaten bu şekli kaçta kaçtı? altıya on iki idi. Zaten ağırlık merkezi, e, üçe nerede olacak arkadaşlar? üçe altıda olacak. Peki. E, şimdi burada bir moment of inertia değeri var. Şu an için bu bizim e, değerimiz doğru değil. Bir sonraki e, ağırlık merkezine taşıdıktan sonraki moment of inertia'ya bakacağız. Şimdi tekrar ediyoruz. O zaman buradan başladık. Sağa doğru üç birim, yukarı doğru altı birim çıktım. Şu an burası benim şeklimin ağırlık merkezi. Bu şekli M enter yapıyorum. Buradan tutup ağırlık merkezine şu şekilde bakın taşıdım. Artık bu şeklin atalet momentini AutoCAD'le bulabilirim. Mass prop, kütlesel özellikler. Seçtik arkadaşlar. Sağa tıkladık. Bakın. Şimdi e, araya ne oldu? Araya değişmedi. Perimeter değişmedi. Koordinatlar ne oldu? Koordinatlar tabii no, e, yerlerini değiştirdiğimiz için, taşıdığımız için değişti. Center ne oldu? Merkez sıfıra sıfır oldu. Zaten sıfıra sıfıra çektik. Peki. E, yanlışlıkla S C'ye bastım. Burada bakın e, X, Y sıfır oldu. Moment of inertia dediği bizim atalet momentimiz arkadaşlar. Buraya hemen e, gösterelim. Şu şekilde. Yani I, X üssü şu şekilde arkadaşlar. Şu da I, Y üssü. Bakın moment of inertia sekiz yüz altmış dört, tabi birim olmadığı için, AutoCAD'de birim şu an olmadığı için sekiz yüz altmış dört. Metre ise sekiz yüz altmış dört metre üzeri dört. Santim ise sekiz yüz altmış dört santimetre üzeri dört. iki yüz on altı santimetre üzeri dört veya metre üzeri dört arkadaşlar. Bu şekilde kontrol edelim. sekiz yüz altmış dört. Hemen bunu bakın sekiz yüz altmış dört I X'imiz, yani X eksenine göre olan atalet momenti ve Y eksenine göre olan atalet momenti iki yüz on altı. Hemen kontrol edelim arkadaşlar. Daha önce yaptığımız sayısal hesaplamalardan I X üssü, yani şuraya kadar e, bu eksende olan I X üssü sekiz yüz altmış dört ve bu eksende olan iki yüz on altı olduğunu gördünüz. Hemen gelelim şimdi şu şeklimizi bulalım arkadaşlar. Bakın bununla bir işim kalmadı artık. Bunu siliyorum. Ağırlık merkezi benim için şu an e, sıfıra sıfır lazım olacağı için dursun burada. Şunu alıyorum arkadaşlar. Rec yapıyorum.
Seçiyorum, sağ tıklıyorum. Objem e, alan oldu. M enter yapıyorum arkadaşlar. Bunu sol alt köşesinden taşıyıp, yani sıfıra sıfırdan da taşıyıp şu an için ağırlık merkezini bulacağım. Bir şekli bilmiyormuşum gibi. Normalde hani altıya üç olduğunu biliyorum ama bilmiyormuş gibi. Önce ağırlık merkezini bulmam lazım. Mass probe yapıyorum. Se- seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Buradan bakıyorum. Center altı. Ee, burada bir küçük hatamız olmuş arkadaşlar. Tutma ile ilgili. Onu hemen düzeltelim. Şurada bakın. Yanlış yerden tutmuşuz. Bu tip hatalar olabilir. Hemen düzeltelim bunu. Tutma ile ilgili hatamızı hemen düzeltelim arkadaşlar. Şu şekilde yerleştirdik. Tekrardan Mass Probe Enter yaptığımızda objemizi seçtiğimizde sağ tıkladığımızda arkadaşlar altıya üç olduğunu gördük. Hemen L Enter yapıyoruz. L Enter. Sağa altı birim, yukarı üç birim çıkıyorum. Burası benim ağırlık merkezim. M Enter yapıyorum arkadaşlar. Buradan şeklimi buraya taşıyorum. Yapmam gereken şimdi Mass Probe sağ tıklıyorum. Bakın center sıfıra sıfır. Atalet momenti ne oldu? Moment of inertia. Ee, arkadaşlar ee, I X yani I X üssü iki yüz on altı, I Y yani yan, şekli yan yatırdığımız için doksan derece yatırdığımız için sekiz yüz altmış dört yer değiştirmiş oldu. Tabi bir de e, şurada I X Y dediğimiz e, kutupsal atalet momentimiz var arkadaşlar. E, X Y, I X Y sıfır neydi? I X Y simetrik şekillerde I X Y sıfır olduğunu biliyoruz. Peki. Şimdi bunu silelim. Gelelim diğer zor olan şekillerimize. Yani ölçülerini şurada verdik arkadaşlar. Bakın. Ee, bunun için ne yapacağız? Ee, asimetrik olan bir e, şeklimiz var. Bunun daha önce hesaplamalarını yaptık arkadaşlar. Önceki videolarımızda bunları bulabilirsiniz. Şimdi gelelim bu şekli e, region'da bölge yapacağız. Hemen arkadaşlar reg komutunu çalıştırıyorum. Bunun sol alt köşesi. Şuradan bakalım. Bunun sol alt köşesi sıfır arkadaşlar. Buradan e, tekrar şu fazlalıkları kapatıyorum. Şimdi bunu region, region yapıyorum. Bölge yapıyorum. Seçtim. Sağ tıkladım. Sol alt köşeden tutup sıfıra sıfır noktasına taşıyacağım arkadaşlar. Bakın M enter. Sağ tıkladım. Sol alt köşeden tuttum arkadaşlar. Nereye? Sıfıra sıfıra taşıdım. Yap, bunu neden yapıyorum bu aşamayı? Ağırlık merkezi tespit etmek için. Şu an bilmiyorum. Mass probe.
Seçiyorum. Sağ tıklıyorum arkadaşlar. Şu an ağırlık merkezini bakın dört, dört nokta kırk bir altmış yedi, dört nokta altmış altı altmış yedi. Hemen yapmam gereken dört kırk bir altmış yedi, dört altmış altı altmış yediyi tuşlamak. Hemen şu şekilde sağa doğru dört kırk bir altmış yedi, yukarı doğru dört altmış altı altmış yedi gittiğimde şu an şeklimin ağırlık merkezinde olduğumu biliyorum arkadaşlar. Hemen buradan tabi e, şu diff pointlerim kapalı olduğu için şuradan ne yapıyorum, bunu taşıyacağım. M enter seçtim arkadaşlar. Sağ tıkladım. Geldim buraya yapıştırdım. Şimdi tekrar mass prop yapacağım. Seçtim, sağ tıkladım. Bakın arkadaşlar. Ağırlık merkezi sıfıra sıfır. Moment of inertia. Bizim için önemli olan değer bu.